Merhaba, ben diş hekimi Nazan Nur Arık. Bugün size implantın nasıl yapıldığını ve implant çeşitlerini anlatıyor olacağım. İmplantı yapabilmek için öncelikle lokal anestezi uyguluyoruz. Hastamız burada uyanık oluyor. Ağız içerisinden minik minik lokal anesteziler uygulayarak implant yapacağımız bölgeyi uyuşturuyoruz. Daha sonra diş etine bir kese atarak kemik içerisinde implantın geleceği yuvayı oluşturuyoruz. Yuvayı oluşturduktan sonra implantımızı bu yuvaya yerleştiriyoruz ve yerleştirdikten sonra da diş etini kapatıp dikiyoruz. Hocam sen çok güzel anlatıyorsun. Böyle tane tane hiçbir şey yokmuş gibi ama bu işlem çok abes bir işlem değil mi? Doğrudur. Yalnız şöyle bir durum var. Bu işlem esnasında hastalarımız hiçbir şey hissetmiyor. Ağrısı, sızısı olmuyor. Ve gerçekten uzman bir hekim kontrolünde bu işlemler yapıldığı zaman operasyon sonrasındaki ağrımız, sızımız da yaklaşık minimum oluyor. Zaten işlemden sonra gerekli ilaç tedavilerine de başlıyor oluyoruz. Bizim hastalarımızdan aldığımız dönüşler bu süreçte çok olumlu olmakta. Dolayısıyla biz de buna güvenerek hastalarımıza rahatla ve güvenle, korkmadan bu işleme girebileceklerini tavsiye edebiliyoruz. Peki bu implant çeşitleri nedir? Kaç çeşit implant var? Ben size şöyle anlatayım. Günümüzde Türkiye'de yaklaşık iki yüzden fazla çeşit implant bulunuyor. E peki hocam nasıl karar vereceğiz biz bu implant çeşidine? Nasıl yapacağız? Aslında bu implant çeşidine karar verme süreci hekimle beraber gidilmesi gereken bir süreç. Çünkü implant seçerken biz hekimler de çok titiz davranıyoruz. Ben özellikle implant seçerken o implantın geçmişine, firma geçmişine, arka planda yapılan Ar Ge çalışmalarına, kaç yıllık bir firma olduğundan tutun, implantın yüzey özelliklerine kadar bir sürü faktöre bakmaktayım. Bunun haricinde sadece implantın mevcut kemiğe giren parçasının değil, dişe kaplamanın oturacağı ara parçaları da benim için çok önemli. Ara parça seçenekleri ne kadar zenginse ve ne kadar iyi protez ara parça seçenekleri var ise ben o zaman o implanttan, yaptığım işten de, yaptığım implanttan da keyif alıyorum ve güzel bir tedaviyle bitiriyoruz. Çünkü implant sadece dediğimiz gibi bir vida, üzerine gelecek protezi, porselen de implantın sağlığını ve görünen kısmı inanılmaz bir şekilde etkiliyor. Bu konuda titiz davranıyoruz ve sizden de bu konuda yine hekiminize güvenmenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı gülüşler diliyorum.